ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه. وقالوا أنا أنزلنا عليهم
أنا أنزلنا عليك الكتاب
أنا أنزلنا عليك الكتاب.
Kaf, Ta, B, Cim, Del. Şimdi burada da
Meharici huruf, harflerin mahreçleri yani çıkış yerleri. Her harfin kendine has B, Mim, Mim, Vev, F.
Gel gel gel. Gel gel.
Depremde hayatını kaybeden, şehadet mertebesi eren kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Hak bir daha böyle afetler ülkemize, milletimize ve hiçbir İslam ülkesine, hiçbir insanla yaşatmasın inşallah. Şu anda Ramazan ayı içerisindeyiz. Hafızlarımız 100 civarında şu anda kayıtlı öğrencimiz eğitime Şerife Yaşar Gölcü Hafızlık Kur'an Kursu olarak devam etmektedir. 3 tane hafızlık temel eğitimimiz, 5 de hafızlığa devam eden sınıfımız mevcut bulunmaktadır. Ramazan'da öğrencilerimiz tabi Ramazan'ın yoğunluğundan, bereketinden istifade ederek hem hafızlıklarına hem eğitimlerine devam ediyor. Aynı zamanda okul eğitimi olan talebelerimiz de, okulla birlikte hafızlığına devam eden talebelerimiz de var. Şu anda Ramazan'da mukabeleye giden öğrencilerimiz var. Tabii öğrencilerimiz hafta sonları yine evlerine giden öğrencilerimiz var. Tüm itibariyle eğitimimiz bu şekilde devam ediyor Halil Bey. Yani tabii ki ne biz arkadaşlarımız, ekibimizle birlikte yıllardır ortalama 35 30-35 civarında hafız mezun ediyorduk ama depremden sonra tabii biraz sayımıza düşme var. İnşallah bugün itibariyle toparlandık. Bu sene de Allah'ın izniyle inşallah 20'ye yakın hafız mezun etme planlıyoruz. Rabbim inşallah bu hedefimizi gerçekleştirsin inşallah.
Hafızlarımızın ailelerini de tebrik ediyoruz. Çünkü zor bir, her şeyin bir zorluğu var ama hafızlık eğitiminin de gerçekten böyle yoğunluğu genç yaşta hafızlarımız, çocuklarımızı bu 11-12 yaş sınıflaması içerisinde yoğun bir program devam ediyorlar. Burada ailelerin desteği çok önemli. Velilerimiz de bu konuda bize her zaman destek sağ olsunlar. İl Müftümüz Sayın Abdurrahman Kotan Hocam, ilçe müftümüz Hüseyin Özdemir Hocam, onlara da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü her zaman bizim yanımızdalar. Sağ olsunlar. Dairedeki çalışan arkadaşlarımız, işte buradaki hizmet veren arkadaşlarımız birlikte bu eğitimi yürütüyoruz.
Hafızlarımız 10 yaşında Kur'an kursuna başlıyorlar. 11-12 yaşlarında ve 13 yaşlarında mezun olarak çıkıyorlar. Şimdi İslami ilimler olarak Diyanet bir program açtı. O programda hem Arapça eğitimini alıyorlar. Aynı zamanda proje hafızlık eğitim sistemiyle beraber de eğitimlerine daha da böyle kendilerini geliştirici eğitim alarak hayatlarına devam ediyorlar. Bu bizi çok sevindiriyor açıkçası. Diyanet İşleri Başkanlığı'na buradan teşekkür ediyorum. Bu programı uyguladıkları için. Bizlere de bu imkanı sunan, yine bu çalışmayı sunan il müftümüze, ilçe müftülerimize, kurs yöneticimize teşekkür ediyorum.